Maymun çiçeği hastalığı bir pandemiye neden olur mu? Bu virüs çiçek virüsü ailesinden. Aslında dünyada yaygın değil. Batı ve Orta Afrika'daki yağmur ormanlarında yaşayan küçük memeli hayvanlar, özellikle de kemirgenlerde bulunuyor. Hastalık ilk defa maymunlarda bin dokuz yüz elli sekiz yılında tanımlanmış. İnsandaki ilk vaka ise bin dokuz yüz yetmişte Kongo'da saptanmış. O zamandan bu zamana da Batı ve Orta Afrika'da yaygın bir hastalık aslında. İnsanlara bulaşma şekli hayvanlardan, hayvanların ürünlerinden tüketim veyahut da direkt temas sonucuyla oluyor. Peki neden bir e, pandemi korkusu saldı etrafı? Çünkü insandan insana bulaşma oranlarında son dönemde bir artış saptandı ve Afrika dışındaki yirmi beş tane farklı coğrafyada giderek artan sayıda vakalar bildirilmekte. İnsandan insana nasıl bulaşıyor o zaman? Bunun etkeni olarak da vücut salgıları veya deri döküntüleri ile temas veyahut da uzun süreli yüz yüze temas sırasında olan damlacık enfeksiyonu e, söz konusu. E, risk grupları neler? Risk grupları daha çok, e, çok sayıda cinsel partneri olanlar, küçük yaşta çocuklar, beslenme bozukluğu olanlar ve bağışıklık sistemi sorunları yaşayanlar.